Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kanon yazıcı kartuş değiştirme dolumu nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle içerimizle birlikte. Kanon yazıcı yeni kartuşunuzu hazırlıyorsunuz. Yazıcı açın. Yazıcı kapağını veya kartuş erişim kapısını kendiniz burada elle yukarı doğru çıkartın. Kartuşların hareket etmesini bekleyin. Boş kartuşu tespit edin. Boş kartuşu çıkarıyorsunuz. Yeni kartuşu paketten çıkarın ve hazırlayın ve buraya yerleştirmeniz gerekiyor. Ve bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da örnek veriyorum dolum yapacaksanız mevcutaki kartuşu yerinden çıkartıp içerisine dolum yapabilirsiniz. Bunlar kolay basit işlemlerdir. Fazla e, sert çekmeyin ki e, kırılmasın. Yavaşça takın e, ve e, bunu yaptıktan sonra kanon yazıcınızı yeniden başlatmanız gerekebilir. Ve bu şekilde işlemi onaylarsınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. kalın. Kendinize iyi bakın.